Sevgili Aslan Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 19-25 Eylül haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Aslanlar, 19 Eylül'de Güneş-Plüton üçgen açısı mevcut. Sizlerin 6. evi etki alacak. İş hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlığınız ön planda olacak. İş hayatınızla ilgili bir takım düzenlemeler yaparak yeni kararlar almak ve planlarınıza yeniden yön vermek, kariyer hayatınızdaki değerinizi belirlemek ve konumunuza sahip çıkmanız gündeminizde olabilir. Bazı konuları iyileştirmek ya da bazı şeyleri düzenleyerek devam etmek, aynı zamanda miadını doldurduğunu düşündüğünüz durumları tamamen hayatınızdan çıkarmak isteyeceğiniz bir süreç diyebiliriz. Kişisel irade, azim, kararlılık, konsantrasyon gerektiren birçok alanda başarıya adım atmanız da mümkün görünüyor. Sezgileriniz kuvvetli. Görünen şeylerin arkasındaki gerçekleri görebilmeniz de söz konusu sevgili aslanlar. 20 Eylül'de Venüs-Uranüs üçgen açısı mevcut. Sizlerin 2 ve 10. evi etki alacak. İş ve kariyer hayatınızla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Maaşlarınızda artışlar, pozisyonunuzda değişiklikler, terfiler gündeminize gelebilir. Finansal konularla ilgili sürpriz gelişmelerin yaşanması, hak edilen kazançlara ulaşmanız, beklediğiniz paralar varsa bunların gelmesi de söz konusu olabilir. Yatırım alanlarından güzel kazançlar da elde edebilirsiniz. Beklentilerinizin karşılandığı oldukça güzel bir süreç sizleri bekliyor sevgili aslanlar. 23 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin 3. evi etki alacak. Kardeşler, yakın çevre, ikili ilişkiler, seyahatler, ticari faaliyetler ön planda olacak. İkili ilişkiler kuvvetleniyor. Kendinizi iyi ifade edebildiğiniz ilişkilerde uyumlu olabileceğiniz, saygılı olmayı, eşit davranmayı seçebileceğiniz bir süreç. Sorunlu ilişkilerin çözümü için de harekette olabilecek, adil bir yaklaşım sergileyebileceksiniz. Ticari faaliyetlerin arttığı ve önem kazandığı bir süreç. Bazı insanlardan destek görebileceğiniz gibi siz de bazı insanlara destek verebilirsiniz. 23 Eylül'de Merkür Başak Burcu'nda geri hareketine başlıyor. 3 Ekim'e kadar devam edecek. Sizlerin ikinci evi etki alacak.
Finansal konular ön planda olacak. Geçmişte yarım bıraktığınız, tamamlanması gereken konuları tamamlamak için harekette olabileceğiniz bir süreç. Burada finansal konularla ilgili bir şeyler başlatmak çok doğru olmayacaktır. Aynı zamanda finansal beklentilerle ilgili süreçlerde biraz yavaşlamalar gündeme gelebilir. Kredi, vergi, nafaka, miras, tazminat konularınızla ilgili süreçleriniz varsa burada yavaşlıklar, aksaklıklar yaşanabilir. Geçmişte ödemeyi unuttuğunuz borçlar gündeminize gelebilir. Kredi, vergi gibi para çıkışları yaşanabilir. 24 Eylül'de ise Venüs-Neptün karşıtlığı mevcut. Sizlerin 2 ve 8. evi etki alacak. Finansal konular yine ön planda olacak. Bu konularla ilgili kandırılmalara, aldanmalara, dolandırılmalara açık olunabilecek süreçler. Beklentileriniz de bu süreçte gerçekleşmeyebilir. Gerçekleri görmekte zorlanabilirsiniz. Gerçek gibi gördüğünüz durumlar hayalden ibaret olabilir. Gözü kapalı kimseye güvenmeyin sevgili aslanlar. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili aslanlar.